Merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün e, en, bir saat önce çektiğim bir ta, map tanıtım videosu vardı. Onun map'i nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. E, ve bir daha bir map tanıtımlarında nasıl çekildiğini göstermeyeceğim. Öğrenin artık. E, Maps for Minecraft programımızı Google Play'den indirip giriyoruz. Ve şu en alttaki bölüm, en altta bir Search Maps diye bir yer var. Buraya Hotel Survival yazıyoruz ve Search'e tıklıyoruz. Ee, biraz aşağı ineceğiz. Buralarda olması lazım. Ee, nerede bu ya? Bir dakika. Direkt hotel yazalım. Hotel. Ee, girelim. Buralardaydı. Ben buradan girdim. Bak bu, bu da güzelmiş arkadaşlar. Buna da bakalım bir ara. Ve şu Hotel Survival yazan e, yere tıklıyoruz ve burada install tuşu var. Buna tıklıyoruz ve biraz bekleyeceğiz. Şimdi yüklendi. Ee, ay, Minecraft'ımıza girelim ve en altta o map'in bulunmuş olması lazım. Gördüğünüz gibi George, George Port diye gördüğünüz gibi öldük. Nerede doğduk be? Şu an aşağıya mı bakıyorum, yukarıya mı? Tamam. Bir balkonda durdu. Zaten bu hayatta kalma map'iymiş arkadaşlar. İsterseniz hayatta da kalmaya çalışabilirsiniz ama burada yemek falan yok. Buradan şöyle mi aşağı ineceğiz ya? Ohay. Ne, çok güzel lan. Ben sevdim. Hoppa. Ah. Ah. Kötü düştü. Biraz canım toplansın. Ben buradan aşağı ineyim arkadaşlar. Burada bir havuz olsaydı atlardım hemen ya. Ah. Ah. Bu da böyleydi arkadaşlar. Ee, görüşürüz.